Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle evde hediyelik sabunlarımız nasıl yapılır onu göstermek istedim. Ee, önce malzemelerimizi hazırladım. Bunun için ilk gerekli olanlardan birisi opak baz, sabun bazımız, şeffaf sabun bazımız. Bunları alırken lütfen dikkat edin. Kaliteli ve özenli yerden almamız gerekiyor. Özellikle şeffaf bazımız bu şekilde sert ve gliserinli olması gerekiyor. Aynı şekilde sabun esansı ve sabun boyası olarak satılan boyalardan almanız gerekiyor. Ee, mesela burada ben birkaç tane ana renklerden aldım sabun boyalarım. Burada benim sevdiğim kokulardan var. Lavanta, beyaz sabun kokuları, denizci esansı, okyanus kokusu gibi birkaç tane kokumuz var. Sabun kalıplarımız var. İstediğiniz desende, modelde alabilirsiniz. Ya da herhangi bir şey de yapabilirsiniz. Ben bugün yılbaşı hediyelikleri yapacağım için özellikle bu kalıplarımı kullanacağım. Ee, ölçü bardaklarımız var. Birkaç renk yapacağım için özellikle üç tane ölçü bardağı kullanacağım. Siz normal beher ölçü kaplarını da kullanabilirsiniz. En önemlilerinden biri sabunlarımız kabarcıklanmasın diye alkol ya da kolonya kullanacağız. Ee, gerekli olan malzemeler şu anda bu kadar. Birazdan yapım aşamasına beraber geçeceğiz. Şimdi ilk önce e, opak bazlarımı ben bu şekilde minik minik doğradım. Daha kolay erisinler diye. Bunu ölçü kabıma koyuyorum. Böyle. E, bunu isterseniz benmari usulü, isterseniz mikrodalgada eritebilirsiniz. Çok aşırı ısıtmanıza gerek yok. Sadece e, erimesi yeterli bunun için. Sıcaklığı çok yüksek olmaması gerekiyor. Şimdi ben bunu erittim. Bu şekilde erittiğim sabun bazlarımı renklendirerek bu şekilde kalıplara dökerek dondurdum. Donma süreleri yaklaşık yarım saat oluyor. Ee, kırmızı boyamı kullandım. Yeşil boyamı kullandım. Bir tanesini şeffaf yaptım. Sadece hiçbir renk katmadan beyaz olarak kullandım. İçerisine esans koydum. Ee, bunları da pembe boyayla renklendirerek yaptım. Beraber çıkaralım bakalım. Ben dayanamadım, yeşilleri çıkarttım ama şunları beraber bakalım. Şöyle tek elle biraz zor oluyor. Kırmızılarımız. Ben şunu çıkarmak istiyorum. Özellikle güneşliği çok merak ediyorum. Ay, ne kadar tatlı olmuşlar. Bu arabalı kalıbımız. Çocuklarımız için çok ideal. Hediyelik olarak. Bunu şuraya alacağım hemen. Bu da değişik bir kalıbımız. Ve Evet. Bu şekilde sabunlarımız hediyelik olarak verebileceğiniz gibi evde kendi çocuklarınıza da kendiniz için de yapabilirsiniz. <clears throat> Diğer videolarımda ise yine şeffaf bazla göstereceğim size. Değişik modeller, süslemelerini de aynı şekilde göstereceğim. Bunları yılbaşı konsepti için yaptım birkaç tanesini. Birazdan sizlere paketli hallerini de göstereceğim yine. Hepinize iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.